Mutlaka her zaman dik duracaksınız. Yani 90 derece durmanız lazım. Evet, şimdi
Belimiz biraz ağrıyor, alışık olmadığımız için mi hocam?
ama omzumuz da şimdi çekiyor, göbek kasları tabii aşağı doğru biraz.
Kaldırın omuzlarını çocuklar, şöyle aslan gibi bir durun ya.
Omuz biraz, bakın şöyle dik duracaksınız bakın.
Bir hocama bakın yani.
Bu çok önemli yani bu duruş.
Heh. Engin hani
Geçen de biliyorsunuz bir sanatçı, Maranki siz sağlıklı yaşam uzmanısınız ama göbeğiniz var demişti biliyorsunuz.
biliyorum biliyorum.
Ama sonra kas oldu.
<laughs> Hülya Hanım'a sevgiler.
<laughs> Evet,
<laughs> Hülya Avşar, evet.
biz ona kas olduğunu ispat ettik tabii ki.
<laughs>
Sonra bütün medya Maranki kaslıymış, göbekli değilmiş. Biz diyorum ya, aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Şimdi çakralar var dediniz değil mi hocam?
Evet, çakralar, 7 şakra çok önemli.
Dik durmak için sebep.
Tepe çakranız.
Nedir bu şakra dediğimiz şey?
Yani şimdi bu uzak doğu biliminde aslında bu bizim hipofiz, epifiz, tiroid, kalp, mide, bunlar birer hep salgı bezidir buralar. Pankreas bunların karşılığı gibi düşünülmüş. Eşim biliyorsunuz, ben buradan Elmas Hanım'a da sayma.
Elmas Hanım, sevgi ve saygılar, bekliyoruz sizi de, biliyor hocam.
Evet, her başarılı bir hanımlar çoğunlukta kişinin arkasında mutlaka bir hanım vardır.
Kuşkusuz efendim, kuşkusuz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Elmas Hanım uzun yıllar Sağlık Bakanlığı'ndan yurt dışında igloterapi, fitoterapi, aromaterapi gibi tam 10 yıla yakın bu konuda çalıştı.
Evet.
Şimdi emekli. Aslında mutfaktaki başarı onun. Bu igloterapi noktalar ve bu bilimde çok önemli. Bizim sporda da var, Shiatsu'da da var bu noktalar.
Uzak Doğu felsefesinde de var değil mi? Şimdi bir noktalar bize anlatır mısınız?
Kesinlikle. Bir tane tepede. Bakın şu anda ekranda da gösterebilirler arkadaşlar.
Tepede. Tamam.
Tepede çakralar var. 7 çakradır. Yani 7 salgı bezinin karşılığıdır aslında.
Ha.
Nedir bu? Buranızı aslında mistik inançlarda da var bu. Bakın Kur'an'da bile diyor ki sıbga, boya vardır. Allah'ın boyası vardır. Bunun çok tevili vardır ama biz neden yaratıldık? Sudan ve topraktan, değil mi?
Sudan. Evet.
Güneşi suya vurun kaç renk çıkar? 7 renk çıkar.
Yedi renk. Evet.
Toprağa, kristale vurun kaç renk çıkar? 7 renk çıkar.
Yine. Ha.
Bakın bir işaret veriyor yaratıcı bize. Sen insanoğlu 7 renkten kamilsin diyor. Bakın 7 şakranız orijinal çekilmiş şekliyle. Daha değişik renkler de var. Orada arkadaşlar göstersinler. Bu buranızı neyle boyuyor bakın? Morla boyuyor. Bakın dikkat edin. Mor ne demek bu? Bu o 7 rengin önüne böyle duruyorsunuz. Bakın Sabiha Hanım. Mor, lacivert, mavi, kalp ve akciğeriniz yeşil, mide bölgeniz sarı, turuncu ve cinsel organlarınız kırmızıyla boyuyor. Bu bilimseldir. Bu Allah'ın yarattığı bir renktir. Bu renk tayfıdır. Su, hayat menbaı olan güneşi vurduğunuz zaman bakın bunu yakalarsın. Neyle boyadı? Sopamız yok değil mi? Hani yine unuttuk.
Vardı, unuttuk içeride. Yine unuttuk.
Evet, buradan göstermemiz lazım.
Ha.
Bakın burada morla boyadı. Mor ne demek? Mora bak, moral, mor al. Yani mora bakarsanız moraliniz düzelir. Yani Giydiğiniz elbise, taktığınız başörtüsü aslında sizin psikolojinizi yansıtıyor. Hani diyorlar ya beni beğenirler mi bununla diye derken renklerin birer dalga boyu vardır. Bakın çok önemlidir bu. Bu buranızı neyle boyadı? Gördüğünüz gibi maviyle, lacivertle boyadı. Bu üçüncü göz çakranız, enerji menbaınız lacivertle tedavi edilir. Çok önemlidir. Boğaz bölgeniz mavidir. Hani doktor da biraz sinirlendi mi hanım? Beyefendi der ya git biraz işte bakayım doktora. Doktorunuza T3 T4 ölçer.
Evet, evet.
Şöyle der bir deniz kenarında dolaş der.
Der, doğru.
Deniz kenarı ne renktir? Bakın mavi. Yaratıcı diyor ki buranda problem varsa maviyle iştigal et. Mavinin rengi var. Turkuazın rengi çok önemli. Turkuazın rengi nedir? Mavidir. Demek ki bu enerjiyi alsın diye. Mesela akciğer ve kalbinizi yeşille boyamış. Bakın ekranda bunları göstersinler.
Evet.
Gördüğünüz gibi yeşille boyamış. Ne diyor?
Kim boyamış hocam bunu? Bu kimin göster?
Allah boyuyor bunu. Yani hepimizin rengi şu renk nedir biliyor musunuz?
Yani nasıl? Nasıl yani? Anlamadım hocam.
Suya ve taşa vurulan renkten çıkan bu yedi renktir. Bunların hepsi yedi renktir. Vurur. Bakın evinizde gökkuşağı ne renk? Bunlar değil mi gökkuşağı? Bu sıralama.
Tamam bunlar. Hı hı.
Gökkuşağının önüne duruyorsunuz. Sudur. Sizin buranızı boyuyor. Yeşillen. Mesela sanatoryumlar nerede yerleşir? Ormanların içinde değil mi?
Doğru.
Hangi hastalar yatar? Akciğer, kalp hastaları.
Ciğer hastaları.
İşte acaba iyileşsin diye mi oraya konuldu? Yeşilin enerjisini alsın diye mi? Bir. İki. Osmanlı Selçuklu'da 500 sene 121 tane Darüşşifa'da bugünkü hastanelerin karşılığı renk odaları vardı.
Renk odaları. Evet.
Sabiha Hanım şu an Edirne Valiliği bunu tamir etti. Selimiye'de renk odasının Darüşşifa'yı yeşil odada su sesiyle hastalar müzikle tedavi edilirdi. Bununla tabi şifahanelerde bu çok bilimseldir.
Şifahaneler değil mi? Evet.
Oruç Güvenç hocamız Cerrahpaşa'da bölümü vardır. Bununla müzikle, çünkü müziğin de bir dalga boyu vardır. Bloke edilmiş hücrelerinizi uyararak ritimlerini arttırır ve siz canlanırsınız. Şimdi bir müzik dinliyorsunuz, ağlıyorsunuz. Susadım çeşmeye gitmez olaydım.
Evet.
Hüngür hüngür ağlıyor. Ama bir de işte Ankara havası oldu mu oynuyorsunuz. Bunun sebebi ne? Oradaki ritimdeki dalga boyunun hücrelerinize tesiridir. İşte bunların hepsi bilimseldir. Ama bizde filmler çok olduğu için televizyonlarda falan bilimden uzaklaştığımız için bugün hastane kapılarında mıyız diye ben kendime soruyorum şahsen. Sizler de sorun. Onun için illa evinizde bir yatak odanızı değil ama salonunuzu, dinlenme odanızı boyarken yeşile boyarsanız bakın göreceksiniz çok rahat nefes alacaksınız. Bu Yüzyıllarca darüşşifalarda kullanılmış bir metottur. Dalga boylarıyla da bu doğrulanmıştır.
Hocam eskiden Anadolu'daki köy evleri hatırlıyorum şimdi hala da var. Hep yeşil ve mavi yağlı boya mı plastik mi bilmiyorum ama hep o renk olurdu değil mi?
Kesinlikle mavi gibi boyanırdı.
Yeşil mavi. <laughs>
Çok önemli açık renkler. O tezekten yapılır, sıva yapılır, maviye boyanırdı.
Evet.
İşte bunların hepsi unutturulmuş bize Türk töresinde, Türk kültüründe, İslam kültüründe, darüşşifalarımızda bunların hepsi var. Bunlara yok diyenin ilminden şüphe etmemiz lazım.